Merhabalar arkadaşlar. Bu derste de mikroislemciler 1 ve 2'de ortak olmak üzere örnek bir soru çözümü yapacağız. Evet, avr Studio çalıştıktan sonra File, New Project dedik. Bu da 8. uygulama örneğimiz olsun. Connect Get Directory for Solutions dedik. Mega, Atmega 8'i işliyoruz. Onu seçtik. Evet, şu kısmı sildik. Nokta include M04 nokta include time dosyasını ekledik. Reset pozisyonu, setup pozisyonu, main noktamız şurada main olarak kabul edebiliriz. Şimdi sınav sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Aşağıdaki AVR assembly kodunun R16 ve R17'deki en son değerlerini bulun şeklinde. Şöyle bir tane nokta virgül koyalım. Sınav sorumuz bu şekilde. Biraz notasyonumuzu düzeltelim. Evet. Derleyelim. Derleme işlemi tamamladık. Evet, şimdi burada arkadaşlar şuradaki dolar sembolü <clears throat> hexadesimal olduğunu söylüyor. Diğer bir yöntem 0x ile yazmak. Tabi 5 gibi rakamda dolar olup olmaması çok fazla etkilemedi. Eğer burası dolar 55 olsaydı 85 yazardı. Fakat 0 olan rakamlarda dolar ya da dolar mı yani hexadesimal ya da desimal ya da oktal olmasının bir önemi yok. O yüzden bunları siliyorum. Dikkate almanız gerekmiyor bu soruda. Eğer soru ondan büyük bir sayı içerseydi o zaman o hexadesimal notasyonun bir önemi olacaktı. Evet, buradaki kodumuz bu şekilde. Derleme modunu başlatıyorum. Derleme işlemini başlattık. Simülatörümüzü seçin diyor. Seçtik ve tekrar derleme debug'ımızı başlattığımız zaman kod önümüze geldi. Burada register'ların durumu bizim için önemli. Çünkü sınavlarda ne istemişiz? R16, R8'in, R18'in sonuçlarını istemişiz. Burada bakıyoruz arkadaşlar. F10 tuşuna bastık. R16'ya 5 yüklendi. Burada R16'da 5 var. R18'e de 5 yüklendi. 5 var. R16'ya R18'e topla. R16'nın üstüne yaz. Olarak R18'de 10 sayısı oluştu. 10 ile 18'i AND'le dersek sonuç 0. Bit seviyesinde AND'leme yapıldı. Ona bakmanızı öneririm. EOR R18 virgül R18, R18'deki verinin içeriğini bir şey kendisi de OR'ladığınız zaman onu sıfırlama etkisi yapar. Sonuçta R16 ve R18'in her ikisinin 0 olduğunu görürüz. Evet, bu sınav sorusu örneği önemli. Burada EOR'un etkisini ve toplamanın ve son AND'lemenin etkisini görmeniz açısından önemli bir uygulama. Teşekkürler.